Ulusalcılık tartışmalarıyla gündemden düşmeyen C H P'de Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu İzmir Milletvekili Birgül Ayman Güler'i hedef tahtasına oturttu. Güler'e destekse yerelden Hacı Bektaş'tan geldi. C H P'li Hacı Bektaş Belediye Başkanı Ali Rıza Selman Pakoğlu, Güler'in sözlerinin bölünmeye karşı birlik mesajı verdiğini vurguladı.
Kürt milliyetçiliğini bana ilericilik ve bağımsızcılık diye yutturamazsınız. Türk ulusuyla Kürt milliyetini eşit, eş değerde gördüremezsiniz.
Ankara ve C H P on gündür milletvekili Birgül Ayman Güler'in bu sözlerini tartışıyor. C H P Genel Merkezi ise ulusalcı milletvekillerine konuşmayın talimatı verdi. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözleri de Birgül Ayman Güler'i hedef tahtasına oturttu.
Günaydın efendim. Birkaç sorumuz vardı. Bunlar
Güler'e destek C H P'li Hacı Bektaş Belediye Başkanı Emekli Tuğgeneral Ali Rıza Selman Pakoğlu'ndan geldi.
Olduğu için üniversite hocası e, gözüyle veya ifadesiyle bunu ortaya koydu. Ama tam anlaşılmadı, ırkçılığa çevrildi. Ben Birgül Ayman Güler'in ırkçılık yaptığını hiç sanmıyorum.
Selman Pakoğlu, Güler'e yapılan eleştirilerin haksız olduğunu vurguladı.
Birgül Ayman Güler tam tersine son derece demokrat olduğunu her fırsatta ortaya koyan bir e, milletvekili ama öyle değil.
C H P'li Başkan Birgül Ayman Güler'in bölünmeye karşı birlik mesajı verdiğini belirtti.
Birgül Ayman Güler'in ben konuşmasını gazetede tekrar tekrar okudum. O başka bir şey anlatıyor. O Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünüp parçalanmaması için tam tersine ırkçı bir anlayış içerisinde efendim bir takım bir takım e, etnik kökenlere ve etnik gruplara özel ayrıcalıkların verilmemesi ifade etmiyor.